Bu parçada tanıtılan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu yazı türünde yazar gezdiği yerlerin akılda kalıcı, ilgi çekici taraflarını anlatmalıdır. Bu yazılarda yazar ilgi çekici bir üslup kullanmalı, yazının sürükleyici bir anlatımı olmalıdır. Gezilen yerler ilgi çekici tarzda okuyan kişinin gezip görme özlemini karşılayacak şekilde sıradan değil, farklı yönleriyle anlatılmalıdır. Dolayısıyla bu yazı türünde gözlem çok önemlidir. Çünkü yazarın ilginç olanları seçebilmesi güçlü bir gözlem yapmasını gerektirir. Ee, gezdiği yerlerin akılda kalıcı olması, gezdiği yerler, gezilen yerlerin anlatılması gezi yazısıdır arkadaşlar. Cevabım Bursa. Otobiyografi başkasının e, kendi hayatımızı anlatma pardon. Anı üzerinden zaman geçtikten sonra yaşadığımız durumların, olayların anlatılması. Mektup başkasına hitap etmedir. Günlük arkadaşlar biliyorsunuz ki günü gününe tutmadır. E, olayları günü gününe yazmadır. Bu da değil. Cevabımız Bursa. Bu parçada tanıtılan yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Yurt içinde ve dışında yapılan gezilerde görülenlerin anlatıldığı yazı türüdür. Gezilip görülen yerlere ilişkin bilgiler vermek, o yerlerin güzelliklerini ve görülmeye değer yanlarını göstermek amacı taşır. Yazar gerçeklere sadık kalmalı ve kendi beğeni ile önerilerini yazmalıdır. Bu yazılarda görülen yerlerin yanında duyulanlara da yer verilir. Dili akıcı ve sade olmalı. Evet, görülenlerin yanında duyulanlara da yer verilir. Gezilip görülen yerler dediği için arkadaşlar ipucu, anahtar kelime zaten verildi bize, gezi yazısı olacak. Anı, üzerinden zaman geçtikten sonra kaleme aldığımız olaylar, otobiyografi, doğumumuzdan yaşadığımız ana kadar kendi hayatımızı bütünüyle anlatma. Mektup başkasına yazıldığı için hitapla başlar. Günlük günü gününe tarih atılarak yazılır arkadaşlar. Bunlar değil. Cevabım E. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Parke taşlı daracık yollarda iki üç katlı sarı, beyaz, mavi, mor boyalı cumbalı evleri izleyerek köyün tepelerine doğru çıktık. Evlerin bazıları restorasyon görmüş ve kurtarılmış, bazıları ise oldukça kötü durumda. Girişteki yerler dışında köyün üstlerinde de bahçe içinde oturulabilecek yerler var. Hepsi de tıklım tıklım dolu. Bütün ara sokaklara gire çıka köyü gezip farklı yoldan tekrar meydana geldiğimizde otobüsün kalkmak üzere olduğunu görünce aceleyle iki ekmek alıp kendimizi otobüse attık. Otobüs diğer Kızık köylerinden hemen yandaki Hamamlı Kızık içinde bir tur atıp tekrar şehir yoluna girdi. Sanki böyle bir gezi yazısında yaşadıklarını anlattı gibi e, gezi yazısı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Neden? Bir köyü anlattı. Gittiği, gezdiği bir köyü Hamamlı Kızık diye isim de verdi arkadaşlar. Bu köyün durumunu anlattı. Yani gezilen, görülen yerlerin anlatıldığı yazı türüne gezi yazısı diyoruz. Cevabım C. Anı üzerinden zaman geçtikten sonra kaleme alınan yazılardır. Mektup başkasına hitapla başlar. Günlük günü gününe not e, alınarak tarih atılarak yazılır. Otobiyografi kendi hayatımızı yaşadığımız ana kadar, doğumumuzdan yaşadığımız ana kadar anlattığımız yazılardır. Cevabım C.
Bu parça aşağıdaki yazı türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Serin bir rüzgar yüzümü okşadı. Siz hiç rüzgar öptünüz mü? Ben rüzgarı hem de yüzlerce defa o güzel Taşkent sabahında öperek yürüdüm. İçimden merhaba huzur diyordum. Merhaba sevgili Taşkent. Demek ki artık Türkistan toprağındaydım. Karşı binalardan iki Özbek uçağa doğru koşmaya başladı. İkisinin de başında ipek ibrişimlerle çiçek açan badem ve gözyaşı motifli Özbek takkeleri var. Badem motifleri Asya Türk'ünün çekik gözlerine benziyor. Orta yaşlı Özbek genç yardımcısına bağırdı. Envar, Envar, sen mihmanları surda yağışla sonra bile getken. Çabuk, çabuk, çabuk. Taşkent'te Türkçe duyduğum ilk cümle budur. Her kelime bir dost selamı gibi gelip yüreğimi buldu. Enver, Enver, sen misafirleri şuraya topla, sonra birlikte gidelim. Çabuk, çabuk, çabuk Türkçesini arkadaşlar söylemiş oldu. Şimdi e, buraya baktığımızda fıkra yok. Fıkra daha çok gazete köşelerinde günlük güncel konular olur. Makale bilimsel yazılardır. Deneme arkadaşlar. Herhangi bir görüş hakkında yazarın kendi görüşü, sohbet karşısında biri varmış gibi anlatır ama burada gördüğünüz gibi Taşkent'i gezmesi, oradaki durumlar anlatılıyor. Bu bir gezi yazısıdır arkadaşlar. İşte Özbeklerin orada olması, Taşkent'e gitmiş olması. Dolayısıyla gezi yazısı olduğu için zaten cevabım E. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde gezi yazısı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Gezi yazılarında gezilen yerin özellikle tarihi, coğrafi, tabii ve sosyal nitelikleri belirgin şekilde anlatılır. Doğru. Gezi yazılarında gezilen yörenin dil, inanç, adet, gelenek, görenekleri incelenir. İnsanların düşünce yapısı ortaya konur. Bu da doğru. Gezi yazılarında yazar anlatma duygularını katmaz, olanları olduğu gibi anlatır. Arkadaşlar, gezip gördüğünüz bir yeri anlattığınızda ya olumlu yanlarını ya da olumsuz yanlarını anlatıyorsunuz ve isteseniz de nesnel olamazsınız. Yani öznel davranmak durumundasınız. Öznel davranmak demek duygularınızı katıyorsunuz. Cevabım bu durumda üç yani C olacak. Gezi yazısı gezi sırasında tutulan notlardan oluşabileceği gibi gezi bittikten sonra da kaleme alınabilir. Gezi yazısı tarih ve sosyoloji için malzeme oluşturabilir. Bunları elediğimizde cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi gezi yazısı ile röportajda ortak değildir diyor arkadaşlar. Her ikisinde de anlatıcı biliyorsunuz ki birinci tekil kişidir. Yani anlatıcının birinci tekil kişi olması ortak özellik. Çünkü gezi yazısında da siz gezip gördüğünüz yeri anlatıyorsunuz. Röportajda da zaten röportaj yazan sizsiniz. Yani her türlü birinci tekil kişi doğru. Gazetede yayımlanmak üzere yazılması yanlış arkadaşlar. Gezi yazısının illaki gazetede yayımlanmasına gerek yok. Cevabım Bursa. Bir yöreyle ilgili ayrıntıları aktarması doğrudur. Her ikisinin de ortak özelliği. Tarihi eserlerin yanında insanlardan da söz etmesi doğru. Anlatıma duyguların katılması Katılıyor tabii ki arkadaşlar. E, gezdiğiniz, gördüğünüz yeri anlatırken mutlaka işin içinde kişisel düşünceleriniz, duygularınız oluyor. Röportaj yaparken de aynı şekilde. Cevabım Bursa. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Falih Rıfkı Atay gezi yazılarını ve anılarını topladığı kitaplarıyla Cumhuriyet döneminde bu türlerin ilk özgün örneklerini verdi. Doğru arkadaşlar, bireyliyoruz. Anadolu Notları, Zeytin Dağı, Çankaya gibi kitapları kaleme aldı. Zeytin Dağı ve Çankaya Falih Rıfkı Atay'a ait arkadaşlar. Anadolu Notları ise biliyorsunuz ki Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Dolayısıyla cevabım Bursa. Mustafa Kemal ile yakınlığı özellikle anı türündeki eserlerinin önemini arttırdı. Doğru. Türkçeyi süssüz, sanatsız ama etkin kullanmayı amaçladı. Doğru. Sağlam, çekici anlatımı ve duru Türkçesiyle basının en usta kalemlerinden biri olarak öne çıktı. Bu da doğrudur. Cevabım Bursa. Numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Cenap Şahabettin memuriyete gönderildiği Hicaz bölgesindeki izlenimlerini anlattığı eserine Haç Yolunda adını vermiştir. Suriye'ye yaptığı geziyi Suriye Mektupları, Avrupa'ya yaptığı geziyi Frankfurt Seyahatnamesi adlı eseriyle anlatmıştır. Yanlış arkadaşlar bu e, bilgi. Frankfurt Seyahatnamesi biliyorsunuz ki Ahmet şöyle Haşim'in eseri. Bu eski Alman şehrinin İkinci Dünya Savaşı öncesi durumunu türlü yönlerden betimleyen bir eserdir biliyorsunuz. Bu durumda cevabımız Edirne şıkkı olur. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gezi yazısına özgü özellikler ağır basmakta, anlatıma kişisel görüş katmaktan kaçınılmıştır. Okuyucunun ilgisini bir mekana çekme amacı vardır. Yazar izlenimlerini aktarmıştır. Betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır. İstanbul'un en popüler hafta sonu kaçış noktalarından biri olan Yeşilçay ya da halk arasında bilinen adıyla Ava, bir yanına Karadeniz'i, diğer yanına da nazlı nazlı akan Göksu ve Yeşilçay nehirlerini almış. Büyük şehre fiziksel olarak çok yakın ama zihinsel olarak bir o kadar uzak olmanın ayrıcalığını sunuyor size. Bir kere arkadaşlar ayrıcalığını sunuyor demesi, zihinsel olarak uzak olması demesi, ondan sonra büyük şehir demesi, çok yakın demesi gibi ifadeler öznel ifadelerdir. Yani öznel ifadelerde de ne vardır? Kişisel görüş vardır. Bu durumda burada kişisel görüş e, katmaktan kaçınılmış diyor. Yanlış cevabım Bursa şıkkı direkt. Devam edelim. E, ilgi buraya çekilmeye çalışılmış. Yani okuyucunun ilgisini bir mekana çekme amacı var. Bu doğru. E, gezi yazısı mıdır? Evet, Ava'yı anlatacak bize. E, bu da doğru. Devam edelim bakalım. Ava'da neler yapılır? Aslına bakarsanız yapacak çok şey yok. Ama insanların buraya geliş nedeni de budur. Nehir kıyısına sıralanmış konaklar, yeşil bahçeleri şiirsel bir huzur ortamı veriyor. Göksu Nehri ihtiyacınız olan bu avareliği yakalamanız için fonda mükemmel bir dekor oluşturuyor. Bazı konaklara ulaşmakta kullanılan e, iptidai bir teleferik ya da makaralarla yönlendirilen bir salla nehri geçmek ise bu sakinlik içinde yakalayabileceğiniz bir eğlence olabilir. Betimleyici anlatım var. Göksu Nehri dedi, Yeşilçay yani Ava dedi, buraları betimledi, doğru. E, izlenimlerini de aktardı. Bu da doğrudur. Cevabım Bursa.
Bu parçada sözü edilen edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimat döneminde devlet adamları ve sanatçılar yurt dışına gönderilmişlerdir. Batıya gönderilen bu kişiler orada gördüklerini, Avrupa şehirlerindeki gözlemlerini yazmışlardır. Bu türe katkıda bulunmuşlardır. Ahmet Mithat bu türde eser veren yazarlardandır. Diğeri gidip görmek, gezmek arkadaşlar, biliyorsunuz ki gezi yazısıdır. Dolayısıyla cevabım Denizli. Mektup başkasına yazdığımızda mutlaka hitapla başlaması gerekiyor. Fıkra günlük e, olayların anlatıldığı, daha doğrusu böyle güncel olayların anlatıldığı gazete köşelerindeki yazılardır. Makale bilimsel yazılar, günlük arkadaşlar günü gününe tarih atılarak yazılan yazılardır. Cevabım Denizli. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Nurullah Ataç Türk Edebiyatı'nda modern anlamda deneme türünde ürün veren yazar ve eleştirmendir. Günlerin getirdiği biliyorsunuz önemli bir eseri. Cahit Külebi Türk kültürü konusunda Atilla İlhan ve Hilmi Yavuz'la yeni bir Anadoluculuk görüşü savunmuştur. Doğru. Yavuz Bülent Bakiler Üsküp'ten Kosova'ya ve Türkistan Türkistan adlı gezi yazısı eserlerini yazmıştır. Doğru. Mustafa Ruhi Şirin çocuk edebiyatı dalında oldukça başarılı kitaplar yazmıştır. Doğru. Cemil Meriç gezi yazılarını Jurnal adıyla iki cilt halinde yayımlamıştır. Jurnal arkadaşlar, evet Cemil Meriç'in, fakat gezi yazısı değil. Burada daha çok Cemil Meriç sonsuzla ölüm arasında bir tür hesaplaşma, bir vasiyetname, bir uzun mektup türünde aslında kaleme almış. Gezi yazısı değildir. Cevabım Edirne. Cenab Şahabettin eserlerinin türleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Körebe tiyatro oyunu, Evrak-ı Leyal şiir, Tiryaki sözler ve cize özdeyişleri içinde barındıran bir eser. Afak-ı Irak gezi yazısı arkadaşlar. Elhan-ı Şita kış nameleri anlamına gelen şiir türünde bir eseridir. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı. Bu cümledeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Servet-i Fünun döneminde gezi türünde yazılmış bir başka eser de Ahmet İhsan Tokgöz'ün Nokta Nokta adlı eseridir. Bizim Akdeniz arkadaşlar Falih Rıfkı Atay'ın Avrupa'da bir Cevelan arkadaşlar. Ahmet Mithat Efendi, o da zaten Tanzimat döneminde. Frankfurt Seyahatnamesi Ahmet Haşim'in arkadaşlar. Bu da hangi dönemde? Fecr-i Ati döneminde. Suriye Mektupları Cenab Şahabettin'in Servet-i Fünun döneminde, bunları eliyoruz. Ahmet İhsan Tokgöz'ün Avrupa'da Ne Gördüm isimli gezi türünde eseri var. Cevabım Edirne.